Manolya Özyüksel on bir yılın ardından geçtiğimiz günlerde tıp fakültesinden mezun oldu. Gelecekle ilgili güzel planları olan Özyüksel, yeni doktor olmanın da keyfini yaşıyor.
Manolya Özyüksel, zorlu ama bir o kadar da güzel geçen on bir yılın sonunda Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Heyecanı, mutluluğu her ne kadar gözlerinden okunsa da neler hissettiğini bir de ona soralım.
Evet, normalde tıp altı yıl. Ben biraz uzattım. Mersin Üniversitesi'nden yatay geçişle dört yıl önce Isparta'ya geldim, Süleyman Demirel Üniversitesi'ne. Aslında bizler tıp fakültesi öğrencileri Türkiye'nin derece yapmış, her zaman başarılı olması beklenen öğrencileriyiz. E, Hayatımızda belki başarısız, başarılarla doludur. E, Fakat başarısızlıklarım da benim e, hayatımın bir parçası oldu. Aslında ben bunları başarısızlık olarak değil, deneyim olarak nitelendiriyorum.
Aynı zamanda eğitim koçluğu da yaptığını belirten Özyüksel, psikiyatri alanında ilerlemek istediğini söyledi.
Psikiyatri istiyorum veya çocuk ve ergen psikiyatri istiyorum. Ee, şu şekilde ben eğitim koçluğu yapıyorum, ee, üst seviye yaşam koçluğu yapıyorum ve on bir yıldır özel ders veriyorum. Bir sürü öğrencim var. Bu seneyi on bir öğrenciyle kapattım. Ee, yıllardır çocukları sınavlara hazırlıyorum, okula destek veriyorum ve e, artık benim ikinci bir işim var. Doktorluk e, sıfatının yanında bir de öğretmenlik e, sıfatım var. Bu yüzden e, ben bu, e, bu şekilde yıllarca insanlarla iletişim kurduğum için, öğrencilerle iletişimim çok iyi olduğu için aslında çocuk ve ergen psikiyatriyi çok istiyorum.
Çiçeği burnunda mezun, kendi deneyimlerinden yola çıkarak tıp fakültesini düşünen kişilere de tavsiyelerde bulunarak Süleyman Demirel Üniversitesi'ne teşekkürlerini iletti.
Ben şöyle diyorum, hayallerinizin peşinden gidin, hiç kimseyi dinlemeyin. Şu anda tıp fakültesi her zaman işte insanlar şey diyor, çok zor, işte daha kolay bir şey seçebilirsin ya da artık işte ülkenin koşullarından dolayı farklı şeyler düşünebilirsin. Evet, zor koşullardayız hepimiz, işte işlerimizi zor koşullarda yapıyoruz. Fakat eğer istiyorlarsa hayatları boyunca istedikleri mesleği yapmaları gerçekten çok değerli ve şunu söyleyeceğim, hayat asla düz çizgi değil. Hayat sadece gül bahçelerinde yürümek değil. Hayatta dikenler var, düşmek var, kalkmak var. Her zaman her ne istiyorlarsa sadece tıp için değil devam etmelerini istiyorum. Burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben sınıfta kaldığım dönemde bu ek bir yerleştirmeyle tekrar geldiğimde şöyle bir şey, bize puanımızı tekrar verdiler ve ben bununla mühendisliğe dönebiliyordum. Ee, ki aklımda ODTÜ Endüstri vardı. Ailem destekledi, tıpı bırakabilirsin dedi. Fakat ben aslında tıpı o kadar istiyordum ki bırakmadım. Dediler ki bırak, hani çok yıl kaybettin.
Ee, ben bırakmak istemedim. Şöyle bırakmak istemedim ve bitirdim. Bir gün elbet bitiyor. Ee, ne kadar düşmüş olurlarsa olsun, yol ne kadar zor olursa olsun, e, bence vazgeçmesinler, bence bırakmasınlar ve istediklerinin peşinden her zaman gitsinler. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne e, ve hocalarıma ve arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, burada aile ortamı vardı. Hocalar bizimle çok özel olarak her zaman ilgilendiler. Birlikte oturduk, çay içtik, bize tavsiyelerde bulundular. Ne zaman başımız sıkışsa yanımızdalardı. Sadece bize ders anlatmadılar. Ee, hem öğretmen, hem eğitmen, hem e, yoldaş, hem e, belki anne, baba, abi, abla oldular ve e, bunun benim için değeri çok büyüktü.